Röportajlar, etkinlikler, siyaset, basın toplantıları, haberler, görüşler, yaşam, asayiş, hepsi bu kanalda. Türkiye Medya T V başlıyor.
on sekiz Mart Cuma günü Ulusal Süt Konseyi toplanarak yeni süt fiyatını belirledi. Bu konuda değerlendirmeler bulunmak istiyorum. Son zamanlarda özellikle yem fiyatları olmak üzere ciddi maliyet artışları yaşadık. Bizler de bu maliyet artışları neticesinde süt fiyatında artış ya da devlet desteğinde artış talep etmiştik. Biz bu artışı talep ederken daha fazla para kazanmak için talepte bulunmadık. Sadece artan maliyetler altında üreticilerin ezilmemesi için sürdürülebilir bir hayvancılık, süt ve et üretimi olabilmesi için fiyat artışı talep ettik. Fakat Ulusal Süt Konseyi'nden çıkan karar bir T L'lik bir fiyat artışıdır. Bizleri hayal kırıklığına uğratmıştır. Çünkü yem fiyatlarındaki artış çok kısa sürede ve çok yüksek oranlarda olmuştur. Bugün dünyaca kabul edilen bir nokta üç süt yem paritesi vardır. Bunu kısaca açıklamak istiyorum sizlere. Şu demektir, sürdürülebilir bir hayvancılık için bir kilogram çiğ süt satan bir süt üreticisi bir kilo üç yüz gram süt yem alabilmesi lazım. Biz bu paritenin korunmasını istiyoruz. Bu oranın devam etmesini istiyoruz. Şu anda altı T L'ye geçmiş bulunmaktadır süt yeminin fiyatı. bir nokta üç süt yem paritesine göre de yedi buçuk liradan daha yukarı olmak zorunda süt fiyatı. Fakat Ulusal Süt Konseyi'nin açıklamış olduğu fiyat çok aşağılarda kalmaktadır. Ve açıkladığı fiyata tepkiliyiz. Bunu kabul etmiyoruz. Acilen bu yanlıştan dönülmesini istiyoruz. Ulusal Süt Konseyi'nin toplanarak tekrar bu fiyatı maliyetlere göre güncellemesini istiyoruz. Ayrıca başlangıç tarihi olarak bir Nisan belirlenmiş. Neden bir Nisan'dan başlıyor yeni süt fiyatı? Bizim maliyetlerimiz Mart ayı içerisinde arttı. Kaldı ki zaten biz bir Nisan'dan itibaren vermeye başladığımız sütü bir ay boyunca vereceğiz. otuz Nisan'a kadar bunun parasını on beş Mayıs'ta alacağız. Bu şunu demek oluyor. Mart ayında yüksek fiyattan kepek, küspe, yem ham maddesi yem alıyoruz. Yüksek maliyetten yem alıyoruz. Bunun parası cebimize on beş Mayıs'ta gelecek. Her türlü gerek fiyat gerek tarih başlangıcı açısından üreticiler zor durumda bırakılmaktadır.
Bizler et ve süt konusunda şu anda kendi kendine yeten bir ülkeyiz. Bunun sebebi cefakar et ve süt üreticileridir. Ve kendilerine muhakkak ki teşekkür edilmek zorundadır. Bunca zorluklara rağmen, bu fiyat olumsuzluklara rağmen, düşük fiyatlara rağmen, şu anda geçirdiğimiz kar, kış ve zor şartlara rağmen, hastalık, pandemiye rağmen, her şeye rağmen bıkmadan, usanmadan üreten cefakar üreticilerimiz sayesinde ülkemiz baş, yabancı ülkelere muhtaç kalmamıştır. Eti, sütü kendi kendine yeter bir durumdadır. Bizler şunu düşünüyoruz üreticiler olarak. Acaba biz mi hata ettik? Biz mi üreterek hata ettik? Kendi kendine yeten bir ülke olduğumuz için et ve süt konusunda bolluk bereket olduğu için biz üretmemizin cezasını mı çekiyoruz? Bu süt fiyatı üretmemizin cezası mı bize? Ee, eğer ki yağ gemisi, buğday gemisi beklediğimiz gibi, ayçiçek gemisi beklediğimiz gibi et, süt, peynir gemileri bekleseydik o zaman mı ürettiğimiz sütün değeri ortaya çıkacaktı, değeri anlaşılacaktı diye kendi kendimize düşünmeden edemiyoruz. Fakat bu e, et ve süt üretiminin bu şekilde bolluk bereket içerisinde devam etmesi için, kendi kendine yeten bir ülke olmaya devam etmemiz için bu konuda sürdürülebilir bir üretimin için maliyetlerimize göre, yem fiyatlarımıza göre de süt fiyatının da belirlenmesi gerekmektedir. Buradan uyarıyorum. Eğer bu fiyat politikasıyla, bu fiyat anlayışı devam ederse ineklerimiz kesime gidecek. Maalesef ülkemiz e, süte ihtiyaç duyacak. İnekler kesime giderse bizim buralarda bir söz vardır. Ana olmadan dana olmaz diye. İnekten süt alamadığımız gibi buzağı da alamayacağız. İlerleyen zamanlarda ülkemizin et açığı da olacak. Bir veteriner hekim olarak, bir birlik başkanı olarak, bir üretici olarak bu konulara hakim ve bilen birisi olarak, içinde olan birisi olarak buradan yetkilileri uyarıyorum. Bu yanlıştan geri dönülsün. Ee, çok acil bir şekilde süt fiyatı maliyetlerimize göre güncellensin. Teşekkür ediyorum.